Donanım günlüğündesiniz ve bu videomuzda Xiaomi on iki Lite akıllı telefon ile karşınızdayız. Daha önce bildiğiniz gibi Xiaomi'nin amiral gemisi olarak nitelendirebileceğimiz on iki ve on iki Pro telefonlarını incelemiştik. Bu ürünler gerçekten dikkat çekici detaylara sahiptiler ve şu an akıllı telefon pazarında en performanslı ürünler arasında yer alıyorlar. on iki Lite ise bu az evvel bahsettiğimiz modellere kıyasla bazı özellikleri kırpılmış, dolayısıyla da daha uygun fiyata bulunabilecek, orta seviyede konumlandırabileceğimiz ve şık bir tasarıma sahip telefon olarak karşımızda. Şimdi isterseniz detaylarına birlikte göz atalım. Xiaomi on iki Lite siyah, açık yeşil ve açık pembe olmak üzere üç farklı renk seçeneği sunuyor. Hem erkek hem de kadın kullanıcılar için aslında güzel seçenekler sunulmuş diyebiliriz. Ürünümüz yanlardan yumuşatılmış köşeli hatlara sahip ve düz çerçeve tasarımı var. Açıkçası ürünü tek elde uzun süreler rahatlıkla kullanabiliyor olmak gerçekten güzel. Arka yüzeyin pürüzsüz olması sebebiyle bazen avuçta ufak tefek kaymalara sebebiyet verebilir. Bu sebeple de isterseniz ürünün kutusunda birlikte gelen şeffaf kılıfı kullanabilirsiniz. Yine arka tarafa baktığımızda ana kamera sisteminin hafif dışarı doğru çıkıntılı tasarlandığını görüyoruz. Bu sebeple de ürünü özellikle düz, sert bir zemine konumlandırırken dikkatli olmanızda fayda var. Tabii ki kamera merceklerinin zarar görmesini istemeyiz. Telefonumuz yedi nokta yirmi dokuz milimetre kalınlıkta ve yüz yetmiş üç gram ağırlıkta. Pek çok modele kıyasla hafif ve ince bir telefon olduğunu söyleyebiliriz. Xiaomi on iki Lite altı nokta elli beş inç AMOLED ekranla geliyor. Biliyorsunuz AMOLED ekran teknolojisi pek çok telefonda kullanılıyor ve genellikle kullanıcıları memnun edebiliyor. Bu ürünümüzün ekranında da Full H D Plus çözünürlük ve yüz yirmi hertz ekran tazeleme değerine yer veriliyor ki özellikle bu değer sayesinde yüksek çözünürlüklü videolar ve iyi grafiklere sahip oyunları deneyimlediğinizde daha akıcı görsellik elde edebiliyorsunuz. Tabii ki ekran en ufak dokunuşlara dahi hızlı cevaplar verebiliyor. Güzel görüntü ve rahat kullanılabilirlik, güvenlik özellikleriyle de yine pekiştirilmiş. Telefonumuzun camında Gorilla Glass beş koruması bulunmakta ve aynı zamanda parmak izi okuyucu sensör de önemli bir detay. Bu telefonda ekrana yedirilmiş olarak geliyor ve gerçekten hızlı çalışıyor. Dijital dünyanızın size ait özel detayların size ait, size özel kalmasını istiyorsanız parmak izi okuyucu sensörü aktifleştirerek kullanmanızı öneriyoruz.
Tabii ki ekran denildiğinde daha pek çok teknolojiden bahsedebiliriz. Telefonumuzun ekranında Dolby Vision teknolojisi, H D R on Plus teknolojisi, okuma ve dış mekan kullanımlarında görüntünün daha iyi sunulabilmesi için çeşitli teknolojiler bulunmakta. Bu ekranda sunulan teknolojilerin yardımıyla hem gerçekçi renkler hem de akıcı net detaylar elde edebiliyorsunuz. Telefonumuzda Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G işlemcisi kullanılıyor. Geçtiğimiz sene tanıtılan ve altı nanometre olarak üretilen bir işlemci bu. iki nokta dört gigahertz çalışma değerine erişebiliyor ve hem oyunların performansı çalıştırılması hem video tarafında yetenekler hem de gücün verimli kullanılması tarafında detaylı güzel çözümler sunabiliyor. Bizim test ettiğimiz telefonumuzda altı gigabayt L P D D R dört X RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt U F S iki nokta iki dahili depolama sistemi bulunuyor. Dolayısıyla akıcı performans elde edebiliyorsunuz. Bu arada bahsetmemiz gerekirse bu ürünün daha yüksek RAM ve dahili depolamalı versiyonları da bulunuyor. Telefonumuz Android on iki işletim sistemine sahip, kullanımı kolay, akıcı bir arayüzü var. Daha evvel bir Xiaomi telefon kullanmamış olsanız dahi birkaç dakika içinde alışmanız mümkün. Zira dediğimiz gibi oldukça kolay ve akıcı bir arayüz bulunuyor. Peki oyun çalıştırma performansı nasıl diye soracak olursanız bu telefonda Call of Duty ve P U B G gibi güzel, iyi grafiklere sahip ve popüler online oyunları rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Örneğin Call of Duty tarafında çok yüksek grafik detaylarında ve yüksek F P S hızında oyunu uzun süreler aşırı ısınma faktörü olmadan deneyimleyebildik.
Frontline.
Contact with enemy. Sniper! Enemy down!
Reloading.
Reloading! Cover me!
Lost the lead.
Sniper down! I'm hurt! Get down! Sniper! Sniper down!
We tied for the lead.
Şimdi de gelelim kameralara. Telefonumuzun arka tarafında üçlü kamera sistemi bulunuyor. yüz sekiz artı sekiz artı iki megapikselden oluşuyor bu sistem ve ister portre çekin, ister makro çekim yapın, isterseniz de ultra geniş açılı çekimler yapın. Kamera özellikle iyi ışıklı ortamlarda ve sabit çekimlerde beğenimizi kazanan sonuçlar veriyor. Ve tabii ki video tarafında dört K otuz F P S bin seksen p altmış F P S çekim seçenekleri var. Özellikle bin seksen p altmış F P S çekim seçeneğini vloglar için oldukça beğendik. Akıcı, net görüntüler elde edilebiliyor. Bunlara ek olarak tabii ki hızlı ve ağır çekim modları da var. Özellikle ağır çekim tarafında yedi yüz yirmi p ve bin seksen p çözünürlükte farklı seçenekler sunulmuş. Yani ağır çekim videolar çekmekten hoşlananlar için de burada güzel çözümler var. Bir de çift video modundan bahsetmek istiyorum. Bunu zaten çoğu Xiaomi inceleme videosunda sizlerle paylaşıyoruz. Bu modda hem ön hem de arka kamera aynı anda çalışıyor ve böylelikle ortaya keyifli vlog videoları çıkarabiliyorsunuz. Ön tarafa baktığımızda otuz iki megapiksellik selfie kameramız var. Selfie'ler, bokeh efektli selfie'ler ve bin seksen p altmış F P S değerde vloglar için güzel çözümler sunuyor. Aynı zamanda düşük ışık koşullarında daha net görüntüler elde edebilmek adına çift L E D ışığı bulunmakta ki bu da yine bizi sevindiren bir detay oldu. Ek olarak ön kamerada temel düzeyde ağır video çekim ve hızlı video çekim modlarının kullanılabilir olduğunu da belirtelim. Telefonumuz beş G destekli bir ürün. Dolayısıyla ülkemizde beş G teknolojileri kullanıma hazır olduğunda aynı şekilde siz de hazır olacaksınız. Buna ek olarak N F C, Bluetooth beş nokta iki ve Wi-Fi altı gibi gelişmiş kablosuz teknolojiler bulunmakta. Ürünümüzün dört bin üç yüz miliamper değerde bir pili var ve tek şarj ile yoğun kullanımda bir günü rahatlıkla geride bırakmanıza yardımcı oluyor. Sevindirici bir detay, ürünün altmış yedi watt hızlı şarj adaptörü ile birlikte geliyor olması. Böylelikle adaptör için ayrıca para vermenize gerek kalmıyor ve bu adaptörle ürünü sıfırdan yüzde yüze kırk dakika kırk beş dakika civarında tamamen şarj edebiliyorsunuz. Type-C bağlantılı bir kablosu olduğunu da belirtelim. Üzerine konuşmak istediğimiz bir diğer konu da hoparlörler. Telefonumuzda çift hoparlör sistemi bulunuyor ve gerçekten güçlü işitsel detaylar verebiliyor. Bazı ürünlerde oyun oynarken özellikle telefonu yan tutmak gerekir ve yan tuttuğumuzda işaret parmaklarımız hoparlör mazgallarını kapattığı için seste önemli ölçüde boğulmalar olabilir ki bu da açıkçası deneyimi olumsuz anlamda etkiler. Fakat bu üründe genellikle çok rahat bir şekilde konumlandırma yapıp oynayabiliyorsunuz ve seslerde neredeyse hiçbir olumsuz etki yaşanmıyor. Bunu da belirtmemiz gerekiyor.
Toparlamak gerekirse Xiaomi on iki Lite şık tasarıma sahip, tek elde kullanıma uygun ve farklı renk seçenekleriyle hem erkek hem de kadın kullanıcıların deneyimleyebileceği, tercih edebileceği güzel Android telefonlardan bir tanesi. Orta seviyede konumlandırabileceğimiz ve kamera özellikleri sayesinde de çoğu kullanıcının özellikle fotoğrafçılık tarafında beğenisini kazanabilecek bu ürün göz önünde bulundurmanız gereken ürünlerden bir tanesi.